Hiç P U B G oynadım mı? Türkiye'de ilk P U B G oynayarım yayında. Kanıtlı. Hayırdır yani. dört, yedi profil dört eş zamanlı. Ha evet, dört eş zamanlı. P U B G güzel. Oğlum P U B G güzel bir oyun. Eninde sonunda P U B G olmasaydı Fortnite'ın bu modu da olmayacaktı hiçbir zaman. Hani insanların bunu da kabul etmesi lazım. Öyle bir detay da var yani. Yani P U B G de her ne kadar şu anda bok gibi bir oyun olsa da aynı anda üç milyon kişinin oynadığı bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Yani aynı anda üç milyon kişi oynadı abi P U B G'yi. H bir Z, H bir Z bir değil arkadaşlar. Yani illa bir Battle Royale'in başlangıcı diyeceksek Battle Royale'in başlangıcı Minecraft'ta çıkan bir şey. Yani ilk, ilk be-, yani ilk Battle Royale konusuna konuşacaksa ilk Battle Royale'i ben araştırmıştım. İlk Battle Royale Hunger Games. Yani fiziksel olarak ilk Battle Royale Hunger Games. Yani ama Battle Royale janresini patlatan oyun kesinlikle ve kesinlikle P U B G. Fortnite'ı hangi ayarlarda oynuyorum? En yüksek. Ne varsa ne yoksa. İlk arma modu değil mi? İlk pre-run'ın. Hmm. Şey çok daha önce çıktı. Minecraft.